Bu parçadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Olumsuz soru kökü olduğu için şıklara bakalım. Sosyal sorunlar üzerine düşünürken geçmişte bu konuda düşünmüş kişilerin fikirlerine de eğilmeliyiz. Tarihi konu edinen araştırmalar tarihi gerçeklere sadık kalmalı. Milletlerin hayatı geçmiş, bugün ve geleceği ile bir bütündür. Milletlerin hayatını tarih ve zaman çerçevesinde ele almak faydalıdır. Geçmişte yaptığımız yanlışlar doğruyu bulmamızı kolaylaştırır. Milletlerin hayatı bugünü, geçmişi ve geleceği ile bir bütün teşkil eder. Bundan dolayı sosyal sorunlar üzerine düşünürken onları tarih ve zaman çerçevesi içinde ele almak büyük fayda sağlar. Bunu yaparken bizden önce aynı konular üzerine eğilmiş olanları hatırlarsak insanı daima yanıltan yalnızlıktan kurtulmuş oluruz. Büyük Fransız filozofu Alain, düşünen birey değil insanlıktır der. Eskiden yapılmış hataların bile doğruyu bulmada faydası yok mudur? Metne baktığımız kadarıyla parçada A şıkkına yer verilmiş olduğunu, yani başka fikirlere bakmak gerektiğini göstermiş olacaktır. Tarihi gerçeklere sadık kalmaktan bahsetmezken geçmiş, bugün ve gelecek birleşiminden parçada bahsedildiğini, tarih ve zaman çerçevesi içerisinde ele almak gerektiğini, yanlışların doğruyu bulmada bize fayda sağlamış olduğunu ifade etmektedir. Fakat tarihi gerçeklere sadık kalmaktan bahsetmediği için doğru cevabımız B şıkkı olacaktır.